Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Until Dawn'a başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olur. Oyun PlayStation dört'e özel bir korku oyunu. Ben güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Çok da fazla lafı uzatmayacağım. Şöyle yeni hikaye diyeceğim ve direkt olarak oyunumuza başlayalım. Bakalım neler olacak. Oyun kelebek etkisi üzerine kurulu. Yani işte kararlarımız oyunun sonuçlarını etkileyebilir. O yüzden aslında dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle bir kelebek e, göstererekten oyun şu an başlıyor bakalım. Aynen öyle. Bu arada oyunu biliyorsanız ben şey e, standart kontrollerde başlattım. Yani işte motion şeyler vardı, onunla başlatmadım ben. Çünkü onu ben daha önce hiç oynamadım ve böyle bir şey şu an deneyimlemek ya bence bu oyunda tehlikeli olabilir. Güzel. E, kelebek etkisi olması bayağı iyi. Ben seviyorum bu tarz oyunları. İşte bizim sonuçlarımız diğer kişilerin sonuçlarından farklı olabilir. Tamamdır. Ve şu an oyun başladı. Bakalım neler olacak. Oyunun hikayesi hakkında bir fikrim yok. Bazı sahneleri biliyorum. Onun dışında onları da pek hatırlamıyorum. Çok uzun e, sene önce izledim. Oyun ilk çıktığında sanırım videolarına denk gelmiştim, bazı videolarına. İşte oradan birkaç şey ya hatırlarım ya hatırlamam.
Oh my God, I can't.
Hop. Alt yazıları açmamışım. Dur dur dur. Tamamdır. Az önce ben alt yazıları açmayı unutmuştum. Şimdi alt yazıları açtım ve oyunumuza devam edelim bakalım.
God, I can't believe you actually did this.
Don't you guys think this is a little bit cruel?
Ne yapacaksınız lan?
Oh, come on. She deserves it.
It is not her fault she has a huge crush on Mike.
Hak ediyor.
Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl, Em.
Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man.
Hey, Em, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Güzel. Mike lafı çaktı burada. Ya bir şeyler yapacaklar da bunlar. Bir de dışarıda bir katil vardı galiba. İşte satırını gördük biz orada. Ya belki de şaka şakadır.
She's here. Shh, shh.
Aynen şey, şu kızı korkutmak istiyorlar şu an. Hannah. Hannah geliyor buraya doğru.
Mike? It's Hannah.
Hey, Hannah.
Yok, oyun göstermedi bize. Aynen bu herifi diyorum ben burada.
Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh.
Birisi var burada. Ay, oha lan Josh. Uyudun mu sen yoksa içtin mi? Josh. Josh. Coşmuş şu an. Şunu bir al. Burada bir şeyler var. Alıştırma. Notu almak için R iki düğmesine bas ve düğmeyi basılı tut. Tamamdır. Şöyle R ikiye bastım. Nesneleri incelemek. Hannah'dan Mike'a bir mektup var burada. O tişörtün içinde çok ateşli duruyorsun ama eminim tişörtsüz daha da ateşlisindir. Sabaha karşı ikide misafir odasına gel.
Oh my god. What did our naive sister get herself into now?
Neye bulaştırdınız?
Ugh.
Ya bir
Intervention time.
buna baktım zaten. Ya büyük ihtimal yine aynı şeyi alacaktır. O yüzden ben bakmayacağım. Şu an burada da bir şeyler vardı. Ya kamerayı ben nasıl ayarlayacağım? Şu an çözemedim ben onu. Ya sanki burada bir şeyler vardı. Yok, tamamdır. O zaman biz burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yok. Diğer tarafta parlayan bir şey var. Şuna doğru geleceğim. Bakalım. Etrafa bakmak için sağ çubuğu kullan. Ha, parlayan nesneler şu. R iki düğmesine bas, basılı tut. Ha, şöyle. Nesneleri incelemek. Bunu zaten biliyorduk biz. Şöyle. Başka türlü de mi inceleyeceğiz? Yo. Ha, bir şey yok o zaman burada.
Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all.
Ya ne kadar içtiyse artık.
I got your note.
Ha, burada ne oluyordu?
That's gonna make it.
Ha, bu nottan bahsediyor.
Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there.
Ya diğer kızlar, e, kızlar da burada.
Oh, hell yeah.
Ya o zaman bu, e, bu kızı sevmiyorlar ve
Oh my god.
kendisini kötü duruma düşürmek için böyle bir şey yapıyor.
What?
Aha.
Oh my god.
Ha, oha lan, kamerayla mı bir de?
What are you doing here?
Ah, I'm
Hannah, Hannah,
Herkes burada.
sorry, Hannah.
hey, don't.
This all got out of hand,
Mike!
It's just a stupid prank.
but, uh,
Lan çok aptalca bir şey bu.
You guys are jerks. You know that?
Adamsın sen, kadınsın sen.
Hannah!
Pardon bak hep karıştırıyorum. Hannah. Az önceki şey dediğim, katil psikopat dediğim bu mu? Ne yapacağım ben şimdi? Lan R iki diyordun. E, Josh'u uyandır, diğerlerini bul. Ya Josh uyan bir. Şöyle yapacağım.
Josh, birisi var burada.
Josh. Josh.
Olaya başladık şu an.
Fuck.
Yok ya, Josh uyanmayacak. Diğerlerini bul.
Guys, there's someone outside.
Hayda, bunlar da git. Aa yok burada.
The hell?
Lan buradasınız siz zaten. Dışarı çıkmayın. Bunlar neden dışarı çıkıyor?
Hannah!
Ha, Hannah yok.
What's going on? Where's my sister going?
It's fine.
Ha, Hannah şeydi değil mi?
She just can't take a joke.
It was just a prank, Han.
What did you do?
We just messing around, Beth. It wasn't serious.
You jerks!
Ha, o zaman Beth'in kardeşiymiş Hannah.
Hannah! Hannah!
So, should we go after her?
Ya git, gitmeniz gerekiyor tabii.
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Dur, dur. Bak, daha önce şu Quick Time Event olan olayları hiç PlayStation üzerinden oynamadım. Şimdi bunu bir odaklanmam gerekiyor burada. X, kare, üçgen ve yuvarlak. Tamam, sağ sol onları zaten biliyoruz. X, kare, yuvarlak ve üçgen. Hadi yapabilirim, yapabilirim. Şu an olaya atladık. Diğer kızın peşinden gidiyoruz bakalım. Lütfen, lütfen yapabilirim. Hop. Hayır. Çok zor benim için bu. Daha önce e, dediğim gibi PlayStation üzerinden e, hız, hızlı hızlı şöyle. Diğer kızı bulmam gerekiyor. Hızlı yolu seçtim ben. Güvenli olan yolu da seçebilirdim ama e, kızın başı belada olabilir. Onu kurtarmam gerekiyor. E, ya ne yapacağım? Ayak izini takip... Ya ayak izini takip et tabii ki. Ha belki de ka ya katil de olabilir. Dur dur şu an e, şu kararlar beni zorladı birazcık. Daha... Lan. Hayır. Hayır. Tamam, hiç değilse...
Jesus!
Lan.
Fuck! Shit.
Ben bir an saldıracak sandım şeyler. Hayvanlar. Yok.
Damn it, Hannah. Where are you?
Ya keşke sesi takip etseydim ben. Ya başka bir şeydir diye takip etmedim ben. Atla şuradan. Şimdi kare, yuvarlak tamamdır. Dokunmatik yüzeyi şöyle. Ekranın kilidini açtık şu an. Ha bu şey, e, fener olarak kullanacağız.
Hannah!
Hannah kız nereye kayboldun sen? Ya böyle şaka yapmayın işte. Işığı doğrultabilirsin. Güzel. Şu an oyun bizi alıştıraraktan, ya aslında alıştırarak olmadı, direkt bizi olayın içine e, bıraktı. Bakalım neler. Hop lan. Tövbe bismillah. Daha hızlı yürümek için L, L bir. Lan L bir şu değil mi? Aynen şu.
Hello? Hello?
Beth. Bu kızın ismi Beth. Hannah bunun kardeşi. Burada bir şey var mı? Bu ne? Al. Şöyle bir incele bakalım. Neymiş bu? Oha. Lan ne oluyor orada? Ölüm totemi.
Ölüm totemi derken yok lan. Aç şurayı. Ha yok, şuraya gideceğim, pardon. Gel şuraya. Lan neler oluyor burada?
Huh?
Ya biz de bir koşamıyor muyuz bir türlü?
Hannah!
Ya Hannah sen de hemen kaçtın da bence yanlış. Ya bence dediğim şu an belki... Lan lan o ne?
What the hell was that?
Cidden bu, bu da neydi böyle?
Hannah!
Ha Hannah burada.
Hannah! Hello?
Hannah burada.
Hannah! Oh my God, you must be freezing. Here, take my coat.
Al şunu Hannah. Lan kız.
<laughs> I'm such an idiot.
Tamam gel geri dönelim.
I'm so dumb.
Farklı bir gözden gördük şu an bizi.
Hannah? Beth?
Ne oluyor lan? Bir şey mi var? Canavar falan mı?
Hannah!
Hop hop hop, Hannah düştü. Hannah düştü. Dur dur dur. Bunlara alışmam gerekiyor. Şey ya, Quick Time Event'larda ben e, yapamayacağım diye korkuyorum şu an.
Oh, Jesus Christ.
Ne yapacağız? Lan bir şey geliyor. Ya yok mu bir sopa falan?
No! No! Shit!
Geliyor geliyor. Ya burası da at.
No!
Oha lan düştük. Ha yok, yakaladık. Oha lan burayı bir... Lan dal kopacak. Ya dal kırılabilir şu an. Her an kırılabilir.
Hold on!
Hayır kayıyor.
Hold on!
Beth. Ha yardım ediyor lan bu bize. Hannah'yı bırak. Ya. Orayı bırakacağım ben. Of. Lan Hannah'yı... İkisi de mi öldü? Ya ben şey dedim. Ya bırak derken ben orayı bırak...
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand.
Doktor Hill. Sen kim oluyorsun? Ya ne yaptım? Aa bu şey değil mi lan?
You see, no one can change what happened last year.
Şey, Prison Break izleyenler bilir.
The past is beyond our control.
John Abruzzi.
You have to accept this in order to move forward.
Ya şu alt yazılarda bir ayar falan yok mu? Sanki çok küçük gibi. Ya ben şu an okuyabiliyorum ama videoda küçük gözükebilir diye yok öyle bir şey. Yok öyle bir ayar yok. Tamamdır artık e, yapacak bir şey yok.
But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this.
Bana mı anlatıyor şu an?
I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Ya bunu biz zaten biliyorduk.
So, you have committed to commence with this game. This is significant, and I want to help you see it through.
Reis.
Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm? All right. We will start with a simple exercise.
Ha, yine mi şey, e, tutorial kısmı?
Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it.
Kart alacağım. Ya nereye geldik biz?
It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
Psikoloji testindeyiz şu an. Dürüstçe cevap. Tamam öyle olsun. Aldım bakalım. Şu an ne görüyoruz? Neye benzettiğimi söyleyeceğiz. Veya dur, şu an bir ev var, bir korkuluk var. Ee, pek güzel bir manzara değil gibi. Aynen. E, ne olacak şimdi? Gördüm, tamamdır.
So, how did that picture make you feel?
Ya renk paletleri yüzünden ben birazcık yok, huzursuz oldum ben.
Remember, be honest. Okay, honesty is good. What do you think it is that makes you feel uneasy?
Ee, korkuluk değil ama renkler ya sanki biraz yok, korkuluk değil. Emin değilim.
If it is something you cannot see, then why does it make you feel uneasy?
Ya gör, görüyorum ama anlatamıyorum ne oldu.
I mean, is there something in the house?
Hayır. Hayır. Ya hayır, evin içinde değil. Evle alakalı bir şey bile değil. Ya sanki birazcık ortam, atmosfer birazcık gergin gibi.
Huh. So, if it's not in the house, then where do you think it is? Can it be in the field?
<laughs> Ya hayır. Dur, ben mi şu an çok saç ama dürüst ol diyorsun. Tamam, dürüst olacağım.
Is this threat real, or is it something uh, in your imagination?
Ya hayır, tehdit bile değil. Korkmam için şu an kafamda kuruyorum. Bu gerçek. Yok orada ya bir tehdit. Ya belki de başka bir açıdan olsa gayet güzel bir manzara ama şu manzara. Ya dur, ben şu an neyi fark ettim biliyor musunuz? Şu an izleniyor hissi var bu fotoğrafta. Yani birisi şu evi izliyor gibi bir his var. Ama aslında bir fotoğraf sadece. O zaman kafamda kuruyorum diyeceğim.
Oh, you seem to possess a very active imagination. Perhaps we can explore your fears a bit further in our next session. <laughs> I'm afraid we've run out of time.
Ya sen korkutuyorsun beni. Olmadı böyle. Bak şöyle karizmatik, karizmatik cool e, falan davranma. Aksine çok korkunç oluyorsun. Oyun şu an mı başladı? Ya o zaman az önce oynadığımız kısım seçimler. Ya nereye geldik biz? Ya bu oyunda olaylar olaylar olacak. Until Dawn. Ya bu işte psikolog neden olaya atladı? Ben orayı anlayamadım pek. Evet, bir maceraya daha başlıyoruz şu an. Ya bizi takip eden şey neydi? Bize yardım etmek isteyen şey neydi? Ben merak ediyorum şu an. Bir de acaba ben diğer kızı e, Hannah'yı Hannah'yı değil de Beth'i kurtarabilir miydim? Onu merak ettim. Yani diğer seçeneği seçsem ya belki de kurtarabiliyordum.
Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Annie Klein is in charge of the investigation.
Thanks for having me, Marty.
Listeners, an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
Ha, burayı biz araştırmaya mı geldik şu an?
One year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm.
Hannah ve Beth, aynen.
Foul play.
Not officially, no.
Bizim olay.
There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers.
You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there?
My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far.
Something about that mountain seems to breed tragic events.
More than you know, Marty.
Well, thank you for joining us, Ann. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington.
Hannah ve Beth.
Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans.
Ya ben bu şeyi tanıyorum.
It's beyond awesome to have you guys all back this year.
Aktör. Aynen, şu an hatırladım.
Um, first off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter getaway.
Josh.
Ah!
O zaman az önceki karakter...
So, um, let me just let you know, uh, let's take a moment to address the elephant in the room for a second.
Tamam neyse bu konuşsun bakalım.
I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, um, it means, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're, we're all still here together, you know, thinking of them.
Neden? Orada olaylar oldu.
I really want to spend some quality time with e- each and every one of you and um, just share some moments that we'll never forget for, for the sake of my sisters and, you know.
Tüm bu olanlardan sonra mı? Kız kardeşlerim.
Okay, so
Hannah ve Beth bunun kız kardeşleri.
let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right?
Yoksa ben mi yanlış anladım?
Yes!
Şimdi e, Hannah ve Beth ölümünden bir yıl sonrası bu. Yani az önce bizim oynadığımız kısımdan bir yıl sonrası bu. Yeniden biz buraya geliyoruz. Neden? Yeniden derken belki de bu karakterler artık farklı birileridir. Ben şu... Hatırlayamadım ben. Güzel, neyse zaten anlayacağız. Şapel. Yine bir telif geliyor. Şu an bir araba buraya yaklaşmakta ve aynen buraya vardık. Josh neden böyle bir şey istiyor? Ben orasını merak ettim şu an. Şafağa on saat. Ha, geldik şu an biz buraya. Burası, e, burası az önceki yer. İşte Washington'da. Ya yine mi sen? Ya yine bu burada. Radyoda şey dedi. İşte kutsal bir yer. Bir kişi var burada. Orası için çok kutsal bir yer burası. E, ama bulunamadı daha. Sam, Hannah'nın en iyi arkadaşı. Anlayışlı, maceracı, dikkatli. Şimdi Hannah ölen kızlardan birisi. Güzel, devam et diyeceğim. Oyun şu an bizi güzel bir şekilde kimin e, kim olduğunu, diğer karakterlerle bağlantısını sunuyor.
Hello? Someone there?
Sam, Hannah'nın en iyi arkadaşı. Teleferik istasyonu yolu. Sam yirmi bir sıfır iki.
Biz neden böyle? Ha zaten şey, e, bizim mekan gelme, gelmemiz gereken yer şurası. Ya biz şu an takip ediliyoruz artık. Etrafa bakmak için yok, etrafta bakacak bir şey yok. Şurası var. Ee, şunu da şöyle diyeceğim. Bir şey var orada, dur.
Oh, what?
Kapı e, kapı bozulmuş, üzerinden tırman. Chris söylüyor bunu. Not olarak bırakmış daha doğrusu. Ee, üzerinden tırman. O zaman gel şuraya. Ya he, aslında bizim hızlı şu an davranmamız gerekiyor. Ya çabuk diyeceğim ben şey yüzünden. Peşimizde birisi var. Şu an ben bu bir karakteri daha burada harcayamam. Tamam, bunu yapacağım. Ee, yok tırman tırman tırman, hayır. Zıpla demeyeceğim. Ya burada ben neyse alışsam tamamdır. Hadi lan şimdi gel gelebilir şey. Katil a, katil diyorum da başka neden öyle deli gibi satırla dolaşsın adam? Ha yine ya izliyor bize, izliyor. Ya direkt gidelim buradan ya. Yine o olaylardan sonra bile yine geldik buraya.
Aw. Hey, little fella. You hungry?
Kımıldama şey simgesi.
Huh?
Hop kımıldama. Kımıldamıyorum şu an.
<laughs> Cutie.
Oldu mu? Oldu, güzel. Bak DualShock'ta böyle güzel özellikler de var. Ben şu an ilk kez deneyimledim. Sırada ne yapacağından emin değilsen şu anki hedefini şöyle mi? R bir dedim. Ha yok, R bir tamam pardon, R bir diğeri. Mevcut hedef teleferik istasyonuna yönel. Karakter özellikleri ve ilişki durumu var. Ashley, Chris, Emily, Jess, Josh, Matt ve Mike. Dürüst, yardımsever biriyiz. Komik e, değiliz ama cesur biriyiz. İkizler derken yok. Burada işte koleksiyon falandır herhalde. O zaman artık buradan devam edebilirim ben. E, bölümde otuz dakika civarında şu an. Burada bir şeyler var. Ya şaman...
Oh, cool.
Şamanizmle ilgili bir şey mi bu? Yerel halk ve kelebek kehanetleri. Bir zamanlar dağlarda yaşayan kabileler kelebeklerin rüyaları ve muhtemel geleceklerin kehanetlerini taşıdıklarına inanırdı. Kelebeğin rengi kehanetin doğasını gösterirdi. Siyah kelebekler rüyayı görenin öleceğini kehanet ederdi. Tehlike. Kırmızı kelebekler tehlikeli bir olay hakkında uyarırdı. Kayıp. Kahverengi kelebekler arkadaşları etkileyecek yitimi önceden haber verirdi. Kılavuzluk.
Sarı kelebekler yardım ve yol göstermek için öngörüler sunardı. Beyaz kelebekler şans ve talihin rüyalarını taşırdı. Şimdi ölüm siyah, tehlike kırmızı, kahverengi arkadaşlarımızın başının dertte olduğu, sarı yardım ve yol göstermek, beyaz şans ve talih, tamamdır. Ya bunları yine bir aklımızda tutalım da bak olur da böyle bir şey e, kelebek falan görürsek dikkatli davranalım. Belki de kehanet doğrudur. O zaman bizim işimize yarayacak tek şey, yani iyi bir şeyler, beyaz ve sarı burada. Diğerleri işte bizim, ya bir de siyah hiç olmasın. Kırmızı tehlike, tamamdır. Alıştırma. Keşfettikçe totem eserlerini bulacaksın. Bir totemi al ve işte bak diyordu falan. Ben orayı geçtim. Yani geçtim, yanlışlıkla geçtim. Totemi döndür. Ya ben bu toteme geçen en son baktığımda şey gördüm. Ee, işte kızların öleceğini gördüm. Hannah ve Beth'in. Onlar da öldü. Gelecek belirsiz. Totem koleksiyonuna bakmak için istediğin zaman R bir düğmesine bas. Tamam da o zaman az önceki yer, ha yok bu değil. Sarı kılavuzluk. Ha totemin rengi bu şey. Sarı renk. Ne olacağı şu an belirsiz burada. Bir kuş gördük orada. Bir şeyler olabilir demek ki. O zaman sarı ise demek ki benim kararlarım sonucu etkileyebilir. Yani kesin bir şey yok burada. Güzel. Totemleri buldukça geçmişteki olaylar açığa çıkacak. Şu oynat deyince ne oluyor?
And driven mad.
Yok şu an bu kadar şu anlık, tamamdır. Demek ki totem e, bulmak zorundayız biz. Bulunan kişinin muhtemel ölümü, tamamdır. E, bir tane sarı bulduk. Bir de kuşlar falan gördük. O yüzden e, sarı arkadaşlarla ilgili bir şeydi. Dikkatli olmamız e, gerekiyor orada. Güzel. Ben geldim buraya. Burada da yine bir şeyler yazıyorsun. Geçmiş
Wow, graffiti all the way up here.
bizim kontrolümüzün ötesindedir. Aynen. Güzel. Şu an bize sen inceden inceden e, işte kötü haberleri sırasıyla veriyorsun.
Chris? You here?
Chris burada mısın? Ya şuna bir bakalım ya, şey gelecek şu an. Katil gelecek.
You're not in the bag, are you? Hello. What do we have here?
Ya keşke bakmasaydım ben şuna. Keşke bakmasaydım ben. Meraklı çantayı kapat. Ya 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 önemli bir şeyse. Ha güzel, iyi haber bu. Beyaz kelebek.
Aha! Look who it is.
Ashley. Ho lan.
Hey, Nosy.
Katil sandım ben.
Chris!
Chris. Ashley'e aşık. Ashley kimdi? Yok biz değiliz. Koruyucu, nükteci, düzenli. Chris tamamdır. Ashley'e aşık. Ashley arıyordu e, cep telefonunu. Tamamdır. Chris'in telefonu e, Ashley arıyor.
Scared me.
İyi bir şey olabilir.
I, I'm sorry. Are, are you my secretary?
I was buzzing.
Cool. Well, thanks for letting me know. I, I can take it from here.
Hallet bakalım artık ne yapacaksan. Ashley arıyor. Mutlu ol. Kınayak.
Oh, so I found something kinda amazing.
What?
I'm not gonna tell you.
Ne buldun?
You gotta see for yourself. Come on, it's this way.
Where?
Right around here. Gonna blow your mind.
Ya yine mi? Yine bir aksiyon, yine bir macera. Durum güncellemesi. Dur, şurada bir şeyler var mıydı? Ne bulduğunu öğrenmek için Chris'i takip et, yok. Ya bir de diğer şey vardı. Oraya ben nasıl bakıyordum? Ya totemler falan bakabiliyordum ben. O nasıl olacak? Ha, kelebek etkisi. Şur yok. Neyse, şu an bulamadım ben onu ve ben bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Güzel bir oyun olacak gibi ilk bölümlerden daha korkutmayı ve aslında birazcık da merak uyandırmayı başardı bizde. Ben de en azından başardı. Neyse, artık ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.